Alışılagelmişin dışında bir Temmuz gününden herkese merhabalar. Yağmurlu ve fırtınalı bir günde Bakırköy'de adliyeye yürüme mesafesinde bir portföy tanıtımı yapacağız sizlere. Portföyümüz aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne çok yakın. Arkasında Botanik Parkı bulunan E5'e çok kolay şekilde ulaşım sağlayabileceğiniz 3+1 kiracılı bir mülk. Ayrıntılar için videodan sonra benimle iletişime geçebilirsiniz.